Dünya, koronavirüsü salgınından korunmak için, Hazreti Muhammed'in sünnetine uymak zorunda kaldı. 1500 sene önce, karantina uygulamasını, Peygamber Efendimizin uyguladığı, şu hadislerle sabittir. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, bir yerde veba çıktığını duyarsanız, oraya girmeyiniz, bulunduğunuz yerde veba çıkmışsa da, oradan ayrılmayınız. Allah Resulüne sordular. Ya Resulullah, ekip biçtiğimiz, Ebiyen diye bir yer var. Fakat vebalı bir yerdir. Ne yapalım? O da şöyle cevapladı. Orayı tamamen bırakın. Çünkü hastalığa yaklaşmada, helak vardır. Karantinaya uymanın sevabı, uymamanın günahı ise, hadislerde şöyle geçiyor. Veba sizden öncekilere, Allah'ın gönderdiği bir azaptı. Allah onu müminlere, bir rahmet kıldı. Veba çıkan memlekette olan mümin, sabreder ve oradan çıkmazsa, mutlaka ona şehit sevabı verilir. Hazreti Ayşe annemiz buyurdu. Vebadan kaçan, harpten kaçan gibidir. Vebanın çıktığı yerde, sabredip kalan kimse ise, Allah yolunda savaşan mücahid gibidir. Vebadan ölen şehittir. İşte dünya, Peygamberimizin karantina tavsiyesine, korona salgınını engellemek için, böyle